Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba millet. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içerimizde ise iki yüz adet biriktirmiş olduğum silah kutusunu sizlerle beraber açacağız. Daha önce çektiğim iki yüz elli adet silah kutusundan beş tane güzel sınırsız silah deseni çıkarmıştık. Bu sefer ise iki, bilemedim üç tane sınırsız çıkarmayı düşünüyorum. Zaten bu şekilde silah kutularımızı görüyorsunuz. Onun haricinde farklı kutularımız da var. İsterseniz uzatmadan şöyle başlayalım pompalıyla. Hemen seri şekilde üçlü üçlü açacağım. İlk elin günahı olmaz. dokuz adet sihirli küp kutusu var. Bundan güzel bir şeyler çıkacağını düşünüyorum. Yani şu an erkek ve kız saçını garanti aldığımı biliyorum. Ama benim için önemli olan sihirli küp. Bakalım sihirli küp verecek mi? Sağlık olsun. Buradaki formaların hepsi bende mevcutmuş. dört kutudan yirmi tane kırmızı jeton. Güzel. kırk tane jetonumuz oldu. Ya bu da bir kar sayılır. Buradan ne verirse benim için kardır. Yani lazım olacağından değil, sadece envanterimde bulunmasını istediğimden. Evet şöyle. Ayakkabı, bordo ayakkabılar. Güzel bir başlangıç yaptık. Şöyle bir M dört A birimiz var. Bunu vermese de olur, zaten ateş oranı düşüren bir M dört A bir. Evet. Şöyle seri şekilde devam edelim. Şu ana kadar sınırsız çıkardığım bir silah yok ama ümidim de kesmiş değilim. Şu an için sadece sınırsız çıkardığımız bir ayakkabı oldu. Bak bunu bende varmış. Neyse, hız kesmeden direkt açalım kutularımızı. Bak şu kostümü alsam güzel olur. Bak bu kostüm bende yokmuş. Ama vereceği düşük bir ihtimal. En üstteki her zaman en düşüktür. Bakalım. Bunların hepsi bende mevcut. Pembe şeytan. Yani bir şeyler ver artık. Ya bir sınırsız silah bekliyorum. Hani seri seri açıyorum ama bir de sınırsız bir şeyler istiyorum artık. Ya burada ne sınırsız verirsen benim için şu an kârdır ama vermiyorsun. Her neyse şöyle seri şekilde devam edelim. dört tane bypass kutusunu açtık. Krono kutusu. Direkt aç. O krono kutusu nereden girmiş araya? Yani kutular parçalar atıyor hep. Bak en önemli olay bu. on altı kutumuz var. sekiz sekiz açacağım. Buradan o yirmi bin elması verirse eğer yirmi bin elmas benim. on bini ise dünyada sizlere dağıtacağım. Vermiyor. Yani verseydi dağıtırdık. Zaten çok düşük bir ihtimal.
Bak bu Scar bende çıksa güzel olur aslında. Bak bu Scar'ı seviyorum. Ateş hızı iki, menzil bir. Yani aşk tanrıçasından sonra güzel bir silahtı ama vermedi. Sağlık olsun. Gerçekten şu an yavaş yavaş bütün ümidimi kaybetmeye başladım. Şu ana kadar bir tane sınırsız silah deseni çıkarmış değiliz. Hadi. Şuradan bak, şu A U K Siber kelle avcısını çok istiyorum bak. Ver bunu bana. üç günlük. Kullan. üç gün üç gündür. dokuz tane kutudan bir tane verir. Vermez. Vay ebesinin nikahına ya. Oğlum bir tane sınırsız desen ver artık. Kutu kalmadı. Hayır, seri seri açalım dedik. Hata mı yaptık bak. on üç tane kutu. Sadece M on dördüm eksik. Verirsin onu bana. Tamam. Zaten bunların mevcut on bir tane kutu var ama zaten hepsi bende mevcut. Neyse aç. Şuradan bir şeyler ver. Bak dört kutu. Tam bak. on tane kutu var. on kutudan bir şey ver artık bana. Bu da tamam. Buna M P beşini falan almışım bunun da. Bak hadi buradan bir şey istiyorum hadi. Bunu da açıp bu da kalmasın boşu boşuna. Gerçekten çok güzel bir kutu açılımı oldu. Yani hiç böyle olacağını zannetmiyordum. Onu öncelikle söyleyeyim. Ne diyebilirim ki? Bir ayakkabı çıkartabildik. Onun haricinde geri kalan hepsi süreli silahlar oldu. Neyse beyler bayanlar. Bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Bir sonrakinde üç yüz kutu biriktireceğim. İnşallah daha şanslı bir kutu açılımımız olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.